Banu Oyan'ın Cemil İpekçi serisindeyiz ve ödüller dağıtıldı. Özellikle yanımızda meslek başarı ödülü alan ve spiker duayeni olan CEM Öğretir var. Cem Bey, bugün ödül aldınız. Aynı zamanda bu organizasyonlardan ziyade TV'de de çok güzel çalışmalar yapıyorsunuz. Neler düşünüyorsunuz ödülünüzle ilgili ve Banu Oyan'la ilgili?
Ödül almak her zaman çok güzel. Bir de buna meslek başarı ödülü dendiği zaman daha da tadından yenmez hale geliyor. Çünkü mesleğinizin başarılı olarak addedilmesi o kadar güzel bir şey ki siz eğer uzun yıllardır bu işi yapıyorsanız zaman zaman bazı noktalarda tökezliyorsunuz. O tökezlemeyi gideren şeyler işte bu başarı ödülleri oluyor. Çok teşekkür ediyorum o nedenle. Beni tekrar ateşledi, bir motivasyon sağladı.
Siz yıllardır bu işi yapıyorsunuz. Gençlere, yeni nesile neler söylemek istersiniz?
Önce kendilerini tanımaları gerekiyor. Çünkü bir işe başlamadan önce Türkçe'de çok sevdiğim bir söz var, kendini bilmek.